Abicim herif 2 gündür bizi izliyormuş ya.
İzliyor tabii abi. Bir de Allah'tan bizi tezgah kostümleriyle falan görmedi bu gece kulübüne giderken ki.
Abi var ya bizi ilahi kurtardı ha. Bir de Allah'tan bizim ihtiyar devletten bakım parası alacağım diye tekerlekli sandalyeyle geziyor da oradan kurtardık ki bence çok yanlış bir hareket yapmaması lazım yani.
Yalnız var ya hem suçlu hem güçlücülükte bir dünya markasıyız yemin ederim. Nasıl çıktık zeytinyağı gibi biz. <laughs>
Abi nasıl bir pozisyon alacağız şimdi?
Şehriban'ın gönlünü aldık. Yani kendimizi kaybedip saçmaladığımıza inandı.
Ya abi buna da inanıyorsa o zaman biz şey yapalım. Rahat olalım, rahata bağlayalım yani çakralarımızı açalım yani.
E bence de olalım abi zaten. Para da bizde. Sıcak, canlı, tertemiz.
Yalnız Esra çok fena tutuldu bu Doğan mevzusuna ya.
Bahadır'cığım dur. Dur Bahadır'cığım sana Yaren'den bir hayat dersi. Şimdi bu Esra Amire var ya, bu Derya'yı deli gibi kıskanıyor. Neden? Çünkü Ceyhun'a yanık. Dikkatinizi çekerim. Çok uzun zamandır şu kişi şu kişiye yanık muhabbeti yapmıyordum. Bu goygoyu özlemiştiniz, kabul edin.
Aa, benim tarzım doğru söylüyor ya. Şimdi anlaşıldı Esra Ceyhun kardeşlerin sıkıntısı. O onu kıskanıyor. Çıt çıt baba.
Demek ki Doğan konusunu kapatmamız lazım. Yoksa Esra Ceyhun'un aklını çelip bizi yeniden araştırmaya başlayabilir.
Abicim yapmamız gereken tek şey Doğan'ın kaçtığını ispatlamak.
Aynen. Baho, iş sana düşüyor. Doğru ofise.
Burada yapsam olmaz mı?
Ofise.
Hadi kalk ofise.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?